Merhaba sevgili YEKÜVlü gençler, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle Vakıf Haftası içindeyiz. Tüm gönüldaşlarımızın Vakıf Haftası'nı kutluyorum. Her yıl çeşitli etkinliklerle birlikte coşkuyla kutlardık ama bu yıl maalesef böyle oldu. Evet, çoğunuzla birebir tanışıyoruz ama kanalımıza konuk olanlar varsa ve YEKÜV'ü yeni tanıyorlarsa diye kısaca kendimi tanıtayım. iki binli yılların başında yazarlık serüvenim dolayısıyla YEKÜV'le yolum kesişti. Sırasıyla gönüllülük, mütevelli heyet üyeliği, A B proje yöneticiliği, kurumsal iletişim koordinatörlüğü, YEKÜV Yönetim Kurulu üyeliği gibi pek çok görevi üstlendim ve iki bin on yedi yılından bu yana da başkanlık görevini yürütmekteyim. Sevgili arkadaşlar, anlatacak, paylaşacak çok fazla anı var, birikim var. İlerleyen zamanlarda e, hepsini paylaşmaya çalışacağım. Gözlem ve deneyimlerime dayanarak e, paylaşımlarda bulunmaya çalışacağım. Amacım sizlerin de bir parçası olduğunuz bu sosyal sorumluluk hareketinde yıllar içinde farklı farklı rollere evrilerek hayat boyu yer almanıza ufacık bir katkı sağlamak olacak. Şimdi isterseniz Sivil Toplum Kuruluşu, kısaca S T K'nın bir tanımıyla girelim. Resmi kurumların dışında kalan ve bunlardan bağımsız olarak çalışan politik, sosyal, kültürel, hukuki ve çevresel amaçları doğrultusunda ikna ve eylemlerle çalışan, üyelerini ve çalışanlarını gönüllülük esasıyla alan, kar amacı gütmeyen, gelirlerini bağışlar ve üyeliklerle sağlayan kuruluşlardır. Tam dokuz satırlık, tek cümlelik, çok geniş bir tanım. Sokak röportajı yapılsaydı, S T K nedir diye sorulsaydı eminim ki pek çok kişi cevap veremeyecekti. Çünkü net bir tanım değil bu. Haberlerde duyarız bazen, işte falanca başkan S T K temsilcileriyle buluştu. Ama hangi S T K'lar? Meslek odaları var, esnaf odaları var, ticaret ve sanayi odaları var, vakıflar var, dernekler var, liste uzayıp gidiyor. Ve her birisi de e, yapı olarak, anlam, içerik, faaliyet olarak birbirinden farklılıklar gösteriyor. Ben bu noktada sadece vakıf cephesinden bakabileceğim olaya. Vakfın tanıtımı, tanımını ve işleyişini de sonraki paylaşımlara bırakacağım. Çünkü tüme varım şeklinde ilerlemek istiyorum. Bunu da kilit sözcükler üzerinden yapmaya çalışacağım. İsterseniz vakfedenlerden başlayalım. Hemen kısacık bir parantezle vakfetmeyi açalım. Sizin olan bir şeyi mal, mülk, para, zaman, emek, e, herhangi biri olabilir. Bir kısmını veya bütününü e, belli bir amaca adamak. Tanımı kısaca böyle.
Değerli arkadaşlar, yazarlık tüm diğer sanatlar gibi insanı odağına alıyor ve insanı anlayabildiğiniz ölçüde ilerleyebiliyorsunuz. Ben de yazarlık refleksiyle çevremdeki hemen herkese şu soruyu yönlendirmişimdir. İçinizdeki bu gönüllülük tohumları yaşamınızın hangi evresinde, hangi anı ve olayla atılmış olabilir? Arkadaşlar, gözlemim şu ki vakfedenlerin büyük bir çoğunluğunda temelde bir öykü bulunuyor. Öyküsü olan insanlar vakıfta çok çabuk bir gönül bağı kuruyor ve çok kalıcı oluyorlar. Gördüğünüz gibi yaşamının bir döneminde desteklenmiş veya destek vermiş kişiler vakfedenlerin büyük çoğunluğunu oluşturuyor. Bu kişiler için YEKÜV deyince akan sular duruyor, maddi manevi her türlü katkıyı sunmakta çok cömert oluyorlar. Örneğin birisi depremde çok sarsılmış ama destekle ayakta durmuş. Bir diğeri arkadaşının eğitim hayatında fark yaratmış. Bir başkası burs alarak okudum, alamasaydım ne olurdum, nasıl olurdum bilemiyorum diyor. Bu örneklerden bir tanesi de galiba benim hikayem. Benim e, anneannemin bir sözcüğü benim hikayemde çok etkili oldu zannediyorum. Bu da Cemi cümlesininkiyle sözcüğüydü. E, Cemi cümlesininkiyle derdi. Allah'ım evlatlarımı koru Cemi cümlesininkiyle. Sınavını başarsın Cemi cümlesininkiyle. E, burada yeri geldi herhalde rahmet istedi anneannem. Hem de şunu vurgulamak istiyorum. Aile büyüklerimizin e, hayatlarımızda çok büyük önemi var. Gerçekten rol model olarak e, pek çok kişide bu örneklere rastladım. Evet arkadaşlar, bir de içinde iyilik hikayesi olup veya bir şekilde farkındalığı da oluşmuş ama tanımadığı bir yapı olduğu için çekince duyanlar var. Bu gruptakiler sadece maddi bağışçı olmakla yetiniyorlar. YEKÜV özelinde konuya bakacak olursak sadece bağışçı veya sadece gönüllü olanlar çok az. Bizim yapımızda kesişen kümemiz çok geniş. Yani YEKÜVlüler genellikle hem gönüllü hem de bağışçı oluyorlar. Gönüllülüğü açacak olursak mesleki birikimleriyle yanımızda olanlar, örneğin psikolojik danışmanlık, doktor, öğretmen, uzmanlık alanına göre bizlere katkı verenler, projelerimize destek sağlayanlar var. Örneğin öğrenci buluşmalarımıza konuk olanlar, tanıtımımıza katkı sağlayanlar, hepsi gönüllümüz ve sosyal bağışçılarımız. Bağışçılarımızı açacak olursak mülk bağışçılarımız var, temel taş bağışçımız bunlar. Gelirleri burslara ve projelere, eğitim projelerine aktarılıyor. Devre bursu bağışçılarımız var, çok önemli. Aydan aya bağış yapıyorlar. Yönetim kurulu kararıyla o yıl için hangi burs ücreti belirlenmişse onu bağışlıyorlar.
Fon bağışçılarımız var. Umut Kızlar Fonu, Başarıya Teşvik Fonu gibi belli bir amaca yöneltilen fonlar var. Eğitim havuzuna yapılan bağışlar var. bir lira da olabiliyor, bin lira da olabiliyor. Gönlünden ne koparsa gücü içinde. Şartlı bağışlarımız var. Belirledikleri öğrencileri kurumumuz aracılığıyla destekliyorlar. Bunlar kişi ve kurum olabiliyorlar. Aynı bağışlarımız var. Ürün desteği, giysi, kırtasiye vesaire yapan bağışçılarımız. Gördüğünüz gibi bir sosyal sorumluluk hareketinin içinde yer almak aslında çok kolay arkadaşlar. Çünkü çok fazla yolu, çok fazla seçeneği var. Büyük küçük hiç önemli değil. Her katkı çok değerli. Peki bu yararlanıcılar tarafından tamam da bize ne sağlar, vakfedene ne sağlar derseniz eğer, ne vaat eder derseniz arkadaşlar, içinizde bir yerde uykuda olan bir duygu aktive olur. Ve bu duyguyla daha önce çok da fark etmeden, e, hissetmeden ama aslında içten içte de eksikliğini hissettiğiniz bir tarafınız tamamlanır. Siz çok farkında değilsinizdir ama o eksiklik görüş alanınızı daraltan bir eksikliktir aslında. Bu giderildiğinde e, yalnızlığınız sustuğu gibi daha boyutlu görebilir, daha boyutlu düşünebilir, daha boyutlu anlayabilirsiniz kişileri ve olayları. Bu da mutluluk ve huzur verir arkadaşlar. Hayatınıza yepyeni bir anlam katarsınız. Yap, yepyeni bir boyut katarsınız. Şimdi arkadaşlar sizlerden bir ricam olacak. Elinize bir kağıt kalem alsanız, şöyle bir içsel yolculuğa çıksanız, içinizde iyilik tohumlarının atıldığı veya farkındalık ve bilinç oluşturduğunu düşündüğünüz bir an, bir anı, bir rol model varsa eğer, bizlerle yeküv et yeküv nokta, yeküv et yeküv nokta org'dan paylaşsanız çok sevineceğim. Çünkü interaktif bir paylaşım olamıyor bu. Bu bakımdan paylaşımlarınız çok değerli. Hem yol gösterici hem yönlendirici olacak hem de daha anlamlı bir iş olmuş olacak bu iş. E, o, bu bakımdan bekliyor olacağım. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi yirmi beş yıllık kurucu e, başkanımız Sayın Avukat Gülbin Sözen Hanımefendi'nin videosuyla sizlere veda edeceğim. Bir sonraki buluşmamızın ana başlığı sözsüz, yazısız gönüllülük kuralları olacak. Sevgiyle kalın, sosyal sorumlulukla kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.
E, gerek kendi tahsil yaşamımız, eğitim yaşamımızda gerekse toplum içindeki çabalarımızda eğitimin önceliğine ve önemine inanan kişiler olarak gerçekten e, öncelikli meselemizin eğitim üzerinde yoğunlaşmak olduğuna inandık. Bunu sadece vakfı kurmak için değil, bu bizim bir yaşam biçimimiz şeklindeydi. Fakat e, gönüllü de çalışsanız veya tek tek de bir faaliyet gösterseniz bu eğitim gibi önemli bir konunun kurumsal bir yapı içinde şekillenmesi çok daha önemli olduğunu düşünerek e, vakıf kurma aşamasına geldik diyebilirim. Ama e, bundan daha önemli şeyler de vardı bizi bu noktaya getiren. Örneğin Nur içinde yatsın, e, Nilüfer Gökay, vakıf kurucularımızdan Nilüfer Gökay'ın kendi eşi anısına e, okutmak istedikleri çocuklar için yaptığı burs bağışı e, tabii ki e, geleceği kapsaması gerekiyordu. Bunun e, kurallar e, ve sistem dahilinde yapılabilmesi ancak e, belli çabaların e, kağıt üzerine de dökülmesini gerektiriyordu. E, vakfı kurmak için harekete geçtiğimizde maalesef elimizde yeterli, yani o günkü vakıfların istediği miktar yoktu. Bir meblağ ödememiz gerekiyordu. O miktar yoktu. Bunu Vakıflar İdaresi'nde konuştuktan sonra dönüp geldiğimizde e, her zaman şükranlandığım çok değerli arkadaşım Sema Şaman, e, bu parayı bulamasak dahi madem ki bir gayrimenkul teminatı kurucu vakıf kurulması için isteniyor, ben kendi mülkümü size bağışlıyorum dedi. Bu inanılmaz bir gönüllülüktü. Benim ilk günden bugüne hala hafızamda ve düşündüğümde, anılarımda e, bu soylu davranışı gerçekten her zaman şükranla anıyorum. Bu işin e, toparlayıcısı olarak yola çıktığımda bir takım sorumluluklar alıyordum. Yani insanların bir fon kurarak eğitime katkı sağlaması için tek tek onlarla temas edip ve paralarının da vakfa aktarılması, vakfa demeyelim de o zaman e, yani bir havuzda toplanmasına çalışıyordum. Bu bir aynı zamanda büyük bir sorumluluk getiriyordu.
E, dolayısıyla bunların ileriye dönük de faydalı olabilmesi, hesap verilebilir olması ve aynı zamanda e, geleceği görebilmek, e, başladığınız bursların, eğitim burslarının bir yerde tükenmemesini e, düşünebilmek adına e, kurumsallaşmayı da gerektiriyordu. Beraberinde bunları da taşıyordu. E, dolayısıyla vakıf kurma çabaları öyle başladı diyebilirim. Benim bir farklı sorumluluğum vardı. Vakıf sadece dediğim gibi vakfı kurarken dahi parası yetişmeyen ama bir arkadaşımızın gayrimenkulünü kuruluş teminatı göstermesiyle kurulmuş bir vakfın hiçbir şeyi yoktu. Ne yapıyorduk? Ben ve diğer arkadaşlarım eğitimin önemini anlatmak suretiyle tüm arkadaşlarımızdan buraya bağış topluyorduk. Bu büyük bir sorumluluktu. Ben başkan olarak bu topladığımız paraların hesabını da vermek durumundaydım. Nitekim bugün çok şükür bunların hesabını vermek e, gibi e, kendimde hissettiğim sorumluluğu güven e, alnına açık verebildiğimiz için sırf ben değil, bütün yönetim kurulu arkadaşlarım, bütün bu vakfa artıları getiren arkadaşlarım gibi hepimiz e, mutluyuz. Ama mutlu olduğumuz kadar sorumluyuz. Ben en güzel şeyin ne olduğuna şöyle inandım. Emek verip bir şey yapıyorsunuz. Bu ister aile içi, isterse gönüllü kuruluşlarda olsun. Kendinizden sonra bu emeği devam ettirecek, yaşatacak, üstüne daha fazlasını koyacak insanları da seçmeniz gerekiyor. Ben şu anda bu mutluluğu yaşıyorum. Bu anda benden sonra vakıf başkanımız Işın Özdemir öylesine isabetli seçilmiş bir isim ki her şeyiyle, geniş vizyonuyla, yaptıklarıyla, e, bitmeyen enerjisiyle gerçekten bu vakfı bir yerden alıp çok da, yani benim yirmi beş yılda yaptıklarımın üzerine o kadar güzel şeyler koydu ki ve inandım ki yaptıklarınızı yaşatacak sonraki nesiller çok önemli. Ee, ben e, bundan sonra da Işın Başkanımın kendisinden sonra da bütün bu sorumlulukları taşıyabilecek kişilere emanetini emanet edeceğine inanıyorum. Ee, tabii ki bütün bunlarda çok emeği olan benim kurucu arkadaşlarıma tek tek teşekkür etmek istiyorum.